2025 yılında oyunlar oynamak için alabileceğiniz bütçe dostu 3 ekran kartı. İlk ekran kartımız özellikle 25 bin lira ve 30 bin lira arasındaki hazır sistemlerde çokça kullanılan RTX 5060. Kendisi 8 GB VRAM'le geliyor ve oyunları 1080p çözünürlükte oynamak isteyenlere yönelik bir ekran kartı olduğunu söyleyebiliriz. Ekran kartının teknolojisine baktığımız zaman ise DLSS 4'ü görüyoruz. Bu ekran kartında Nvidia'nın gecikmeyi azaltan teknolojisi olan Reflex 2.0 ve Multi-Frame Generation gibi oyunlarda FPS'inizi arttıracak olan teknolojileri kullanabiliyorsunuz. İkinci ekran kartımız ise 40 bin liralık hazır sistemlerde karşımıza çıkan RTX 5060 Ti'nin 16 GB VRAM'e sahip olan modelim. Eğer oyunları biraz daha yüksek çözünürlük olan 1440p'de oynamak istiyorsanız burada tavsiyem 5060 Ti'dir ve gene bu ekran kartı da DLSS 4'ü barındırıyor. Son ekran kartımız ise genel olarak 33 ile 35 bin liralık hazır sistemlerde bulunan 9060 XT'nin 16 GB VRAM'e sahip modeli. Gene bu ekran kartı da 1440p çözünürlükte oyunları oynamaya yönelik bir ekran kartı. Fakat uzun vadede 1080p'de de gidebilecek bir ekran kartı. Ekran kartının teknolojilerine baktığımız zaman burada FSR 4'ü kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda AFMF 2 teknolojisinde kartta kullanıp oyunlarda FPS'inizi arttırabilirsiniz. Gecikmeyi düşüren de Anti-Lag teknolojisi var AMD'nin. Gene Radeon Software üstünden bunu açabilirsiniz. Güç sıralaması yapacak olursak en güçlü kart 5060 Ti, en zayıf kart 5060. Fakat yeni çıkan tüm AAA oyunları bu 3 ekran kartıyla da oynarsınız. Sizin de bu kartlar hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Peki siz hangisini alırdınız? Yorumlara yazın.